Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte bir video çekeceğiz.
Oyun ışık tuttu.
Akif kendini tanıt.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Akif. 8,5 yaşındayım. Oyun oynamayı çok severim. Genellikle telefondan oluyor.
Arkadaşlar zaten daha önce Yarımca sahilini sizlere tanıtmıştım. Ve yine babaannemlere Yarımca sahiline geldik. Bu arada güne çok enerjik başladık Akif.
Aynen.
Arkamızı gösterelim. Azıcık çık. Heh. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapalım Akif?
Ne yapalım?
Arkadaşlar bugün Akif'lerle birlikte kelime yarışı oynayacağız. Akif dur. <laughs> Akif nereye bakıyorsun? Ben Akif'e bir kelime söyleyeceğim ve kaç harfli olduğunu söyleyeceğim.
<laughs>
Akif bunlara göre kelimesini harfini belirleyecek. Pardon.
Kelime.
Kelimesini. Şimdi Akif 5 harfli D ile başlıyor.
Beren olmaz.
D ile başlıyor dedim. Akif süren baş.
Deniz.
Tamam. Deniz. Akif bu arada süreli. Ondan geriye sayalım senin içinden. Şimdi Akif sen bana sor.
Evet.
Nereye bakıyorsun? <laughs> Bana buraya bak Akif.
Tamam.
Heh.
Bir bakalım. Alt 7 harfli olsun. Ve B ile başlıyor.
B ile. Atmıyorsun değil mi?
Yok ya, içimizden bulup mu yapacağız?
Evet.
He. Bir bakalım. Tamam dur. Dur.
5 yıl sonra. <laughs>
4 harfli S, S ile başlıyor.
Sena.
A, E, E.
Ama Sena 4 harfli dedin, S ile başlıyor. Demek ki sen kafanda bir şey oluşturmuşsun. Ben de Sena dedim ya.
A, S, A, I, I, A, I, I.
<laughs>
Sayı, sayı, ayı.
Şimdi arkadaşlar ben Akif'e soruyorum. Bu sefer daha zor bir şey soracağım. Ve Akif'ciğim 4 harfli D ile başlıyor.
4 harfli L ile başlıyor. Deniz'i az önce söylemiştim. D. Dün. D, Ü, 3 harfli.
4 harfli dedim.
Ne olabilir? Ne olabilir?
Arkadaşlar Akif bir öğrenene kadar biz bir videoyu duraklatalım.
Dana! Buldum. Buldum. Dana!
Ben evin danasıyım. Dana olabilir.
Arkadaşlar bir de Kurban Bayramı'nda dana geldi Akif'in aklına. Kurban Bayramı. Danalar kesiliyor. Çok üzülüyorum ya.
Ben de.
Şimdi arkadaşlar.
Ama iyi tarafı kesilmelerinde kanlarını inceliyorum. Güzel mi?
<laughs>
Çirkin mi?
Arkadaşlar bu arada bu kim diye sorarsanız bu benim kardeşim Akif. Zaten tipinden belli. Arkadaşlar biz Akif'le hiç anlaşamıyoruz. Sadece videoda kavga etmeden geçirmek istedik.
Çünkü beyni var.
Kınalarımı göstereyim Akif bakın. Arkadaşlar dün değil ondan önceki gün kına yakmıştık. Akif pati istedi.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
Videoyu beğenmek, abone olmak aynı şey bence.
Tamam. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu video.
Baba dur, daha bitirmeyelim ya.
Niye?
Bilmem, bitirmek istemedim. Bitirmeyelim, böyle kocaman olsun.
Akif ne konuşuyor? Bu arada arkadaşlar sizlere önemli bir haberim var. Dikkatle dinleyin beni. Biz yeni
Ne?
bir şey almadık. <laughs> Aklıma ne geldiğini söyleyemedim.
<laughs>
Kuşum ve arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada bizim kuşumuz ve kaplumbağamız var. Bir sonraki videomuzu evde çekeceğiz.
Akif bitirelim. Telefona karıncalar geliyor. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda göstereceğiz.